Hicrî 255 yılının Şaban ayının 15. gecesi. Samarra şehrinde gecenin sessizliğini kutlu bir doğum aydınlattı. O gece insanlığın kurtuluş ümidi yeryüzüne gözlerini açtı. 12. İmam Hazreti Mehdi aleyhisselam dünyaya geldi. Babası 11. İmam Hasan Askeri aleyhisselam, annesi ise Rum Kayseri'nin soyundan gelen değerli ve iffetli bir hanım olan Nergis Hatun'du. Nergis Hatun daha önce gördüğü ilahi bir rüyada Hazreti Meryem ve Hazreti Fatıma'yı görmüş, onların müjdesiyle bu kutlu göreve hazırlanmıştı. Allah'ın emriyle İmam Ali Naki aleyhisselam, Nergis Hatun'u köle pazarından satın aldırarak evine getirdi. Onun temizliği, ahlakı ve fazileti öyle büyüktü ki, Ehlibeyt ailesi onu seyyide olarak kabul etti. Ve bir gece Hakime Hatun, yani İmam Hasan Askeri'nin halası, Nergis Hatun'un yanında kalmak üzere görevlendirildi. İmam Askeri aleyhisselam ona şöyle buyurdu: Ey halam! Bu gece Allah'ın yeryüzüne vereceği hüccet dünyaya gelecek. Hakime Hatun şaşırdı. Çünkü Nergis Hatun'da hamilelik belirtisi yoktu. Fakat gece ilerledikçe doğumun işaretleri belirmeye başladı. O an İmam Askeri aleyhisselam dua etti. Allah'ın izniyle yeryüzünü adalet ve eşitlikle dolduracak olan evladım doğacaktır. Ve tan yeri ağrırken sessizliği bir bebek sesi doldurdu. Hakime Hatun o anı şöyle anlattı. Onu kucağıma aldım, üzerime tarifsiz bir nur yayıldı. Bebek secdeye kapanmış, parmağını göğe kaldırmıştı. Şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur ve dedem Muhammed Allah'ın Resulüdür, dedi. İşte o an bütün varlıklar huzur buldu. Zira Mehdi aleyhisselam karanlığın ortasında doğan bir umuttu. Adaletin sembolü, mazlumların duasıydı ve Allah o gece insanlığa rahmet kapılarını bir kez daha açtı.